2024 yılından beri bu incelemeyi yapmayı bekliyordum. Haydi size bir Nvidia çekeyim. Hop, MSI Claw burada arkadaşlar. CES'te görmüştüm el konsolu MSI'nin ama incelemek için senenin sonuna kadar neredeyse beklemem gerekti. Nihayet elimizde test ettik, kullandık, performansına baktık ve ilk incelemelerin aksine daha sonra gelen güncelleme ile performansı nereye geldi görme imkanımız oldu. Özellikle MSI'nin el konsolları alanında ilk çalışması MSI Claw A1M modeli rakiplerin aksine AMD değil Intel işlemci kullanıyor. Intel Core Ultra işlemci modeli içerisinde Ultra 7 155H ve Intel'in Arc Graphics ekran kartı ve 16 GB LPDDR5 belleğin yanı sıra 1 TB depolama alanına, Wi-Fi 7 kablosuz ağ bağlantısına ve Bluetooth 5.4'e sahip. Özellikle de dikkat çeken ana nokta buradaki kontrolcü joysticklerin, kolların Hall Effect denilen farklı bir mekanikle çalışması. Elimin altında gerçekten çok rahat, çok yumuşak bir hissiyatları var ama bu yumuşak hissiyatın yanı sıra bunlar gerçekten çok dayanıklı ve konsolun kullanımı boyunca, uzun ömür boyunca pek bir kontrolcü hatasına sebep olmadan kullanıcı deneyimini iyi tutma özelliğine sahip. Bu önemli noktalardan bir tanesi çünkü bazı el konsollarında ne yazık ki buradaki kontrolcülerde sık hata ile karşılaşmak oyuncuların el konsollarını tamire vermesine sebep oluyor. MSI bu konuda iyi bir iş çıkarmış, sağlam güzel bir kasa yapmış. El altı hissiyatı, ergonomisi piyasadaki en başarılı el konsolu diyebilirim. Özellikle de ağırlığı 675 gram olduğu için bu ağırlıkta bunu pil ömrü bitene kadar oyunlarda kullanmak çok rahat. İçerisinde 54,5 watt saatlik devasa kocaman bir batarya var. 6 hücreli lityum iyon ve bu batarya 1,5-2 saat oyunla performansına göre size oyun süresi sunuyor. Yani uzun yolculuklarda yanınızda oyun oynamak istediğinizde, şehir içi trafiğinden bahsediyorum tabii, İstanbul'un Anadolu Avrupa yakası gidip gelirken rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. İçerisindeki yeni nesil grafik yongasının özellikle modern oyunlarda daha iyi performans vermesi bir yana sürücüleri de güncellendi. Birazdan ona değineceğiz. MSI özellikle de MSI Center M ile güzel bir yazılım arayüzü sunuyor. Bu yazılım arayüzünün çok kullanışlı ve güzel olduğunu söyleyebilirim. 7 inçlik Full HD 120 Hz IPS bir ekran kullanmışlar. OLED ekranlısını da çıkarsalar bence güzel olur ama arka plan wallpaper'lar, renkler ve canlılık hissiyatı çok güzel olmuş. MSI arayüz tasarımını, yazılım özelliklerini, performans modu seçeneklerini yine PC'lerden alıştığımız her şeyi buraya uygulamış ki bu zaten arka planda aslında bir masaüstü Windows bilgisayar arkadaşlar. Her şeyle içerisindeki Intel işlemciye laptoplarda kullanılan işlemciyi kullandığı için bunu bir dock'a taktığınızda, üzerindeki Thunderbolt 4'ten bağladığınızda aslında portatif bir PC elde ediyorsunuz. Sadece bir el konsolu elde etmiyorsunuz.
Rakiplerin kullandığı AMD işlemciye göre bu noktada Intel işlemci kullanılmış olması Intel kullanmaya alışkın olan ve bir masaüstü bilgisayar gibi dock'ta bunu kullanayım diyenler için ekstra bir avantaj. Ama Arc Graphics kullanılmış olması ne yazık ki MSI Claw ile ilgili ilk incelemelerde yazılım uyumsuzlukları ve düşük performans sorunlarını beraberinde getirdi. MSI bunun ardından Intel Arc Graphics ekran kartı güncellemeleriyle durumu hızla giderdi. Ancak ne yazık ki internette araştırdığınız zaman Claw'un ilk sürümleri ve ilk incelemelerinde performans konusunda çok fazla olumsuz yorum göreceksiniz. Bu noktada iki tane sebep var. Bir tanesi dediğim gibi ilk sürücülerin kötü olması. İkincisi de özellikle pil ömrü için optimize etmiş olmaları. Normalde 115 Watt MTP Maximum Turbo Power'a kadar çıkabilen 16 çekirdekli, 6 performans, 8 verimlilik ve 2 tane de düşük güç verimlilik çekirdeği olmak üzere aslında çok çekirdekli, çok güçlü bir laptop işlemcisi kullanmasına karşın bunun yapılandırmasını el konsolu modunda uzun süre gitsin diye düşük wattta ayarladıkları için böyle bir meseleyle kullanıcılar karşılaştı. Peki aradan geçen zamandaki güncellemeler bu durumu düzeltti mi? Yaptığımız oyun ve genel kullanıcı testlerinde bu durumun büyük oranda düzeldiğini, el konsolunun artık rekabetçi hale geldiğini söyleyebiliriz. Elbette ki gerçek rekabetçilik her zaman için fiyat ve performans ile birlikte ölçülüyor. Ancak Intel'i seçen AMD'ye karşı özellikle MSI bu noktada el konsolunda çok değerli deneyimler elde etmiş ve bazı şeyleri aslında birinci adımdan çok iyi başarmış durumda. Bunlardan bir tanesi buradaki soğutma ve genel tasarım. Arka tarafı tamamen ızgara yaparak özellikle ROG Ally'nin ilk modelde eleştirildiği kullanıcıların modladığı ve Ally X'te düzeltilen hatayı ilk baştan yapmamış. Bu güzel bir şey. Asus da orada hatasını düzeltti ama MSI ilk baştan kasanın arka tasarımını daha doğru yapmış arkadaşlar. Bunu da açıkça söylemem lazım. Özellikle eldeki ergonomi ve rahatlık açısından, hafiflik açısından çok iyi bir konsol tasarlamışlar. Diğer yandan dediğim gibi 6 ay ya da 8 ay sonra çıkarsalar karşılaşacakları durum kesinlikle çok daha iyi olacaktı. Bu saatten sonra bence yapmaları gereken özellikle bu modelde kampanya yapmak ve bunun üzerine bunun OLED ekranlı yeni üst bir sürümünü de belki de yeni işlemcilerle birlikte piyasaya sürmek. Çünkü Intel'in de biliyorsunuz yeni işlemcileri artık piyasaya çıkıyor ve içlerindeki yeni grafik yongaları daha da gelişmiş durumda. Bu bağlamda ben özellikle de tasarımı çok beğendim. Tasarımdaki birkaç detaydan daha bahsetmek istiyorum. Burada parmak izi okuyuculuğu güç açma tuşu var. Taşınabilir bir konsolda güvenlik için çok güzel bir özellik. Micro SD kart yuvası var. Full SD kart YDS'de micro SD bu tarz ufak bir cihazda zorunluluk. Tek bir Thunderbolt 4 var. İki tane Thunderbolt 4 olmasını kesinlikle tercih ederim. Şarj ederken ve bağlarken fiyatı arttırsa da çok yararlı oluyor.
3.5 mm ses combo jack'ında Hi-Fi bir DAC kullanıyorlar. Bu MSI'nin sevdiğim çok iyi özelliklerinden bir tanesi. Arayüzde zaten Nahimi'yi de göreceksiniz. Arayüzdeki Nahimic özelliklerini güzel uyarlamışlar. Zaten arayüz de güzel uyarlamışlar ama arka taraftaki ses teknolojileri kesinlikle başarılı. Bu kulaklık kullanıcılarının ya da 2 wattlık öndeki 2x2 wattlık hoparlörü kullananın memnun olacağı bir özellik. Hoparlörlerde çok fazla bunu fark edemeyeceksiniz. Düşük wattlı hoparlörler olduğu için ama kulaklıkta kesinlikle fark edeceksiniz diyebilirim. Ses açma kapatma tuşlarından yan taraftaki kontrolcü tuşlarına kadar her şeyin basma sıkılığı ve bu sıkılıkların birbirinden farkı, tuş kalitesi, Hall effect kontrolcüler mükemmel olmuş. Avuç içerisinde pürüzsüz plastik gözükmesine rağmen tutunması iyi. Eliniz terlese bile öyle kayacak bir konsol değil ve bu 2 saatlik kullanım esnasında arka tarafın ızgara olması yapısı sayesinde kullanım sıcaklığından rahatsız olan el konsollarında buna önem verenler için bence çok iyi bir iş çıkartmışlar. Optimizasyonları özellikle de uzun pil kullanımına uygun. Aynı zamanda da bu dock sayesinde, Claw'un dock'u sayesinde şu keşke bir tane daha Thunderbolt olsaydı dediğim meseleyi hallediyorlar. Şu şekilde öne çekilip çıkartılabilen, kapatılıp çantaya atılabilen kendi istasyonu, arka taraftan Ethernet, Super Speed USB Tip A, HDMI ve de Claw bağlantısı normal işte Thunderbolt'u bağlayacağınız bağlantıyla bir çoklayıcı görevi görüyor. Tip C bağlantısını da burada Super Speed Tip C USB ve bir güç bağlantısı olarak ayırıyor. Yani Thunderbolt'taki güç ve veri bağlantılarını o böyle bölüp dağıtmış oluyor. Bu da özellikle klavye fare takacağım, ekrana bağlayacağım, bir HDMI monitöre takacağım filan derseniz bunu bir PC gibi kullanırken işi çok kolaylaştırıyor. Yine diğer gördüğüm özelliklerden bir tanesi de şu. Yanında beraberinde diğer el konsollarında olduğu gibi bir tane güzel çanta veriyorlar. Çanta MSI'ın logosuna arada böyle yastıklı çeşitli şeyleri destekleyecek, konsolun ekranında bir şey olmasını engelleyecek bir yapıya sahip. Her şeyi bir arada yani halletmiş oluyorsunuz. Claw'un kutu içeriğini beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle performans noktasında pil ömrü optimizasyonları iyi ancak rakiplere göre fiyatına bakarak karşılaştırıp almanız gerekiyor. Şu an çok dişli rakipler var. El konsolu piyasası gerçekten çok kızışmış, güzel durumda. Bu kullanıcının lehine arkadaşlar. Ama MSI'ın tasarım, kullanıcı arayüzü ve pek çok konuda doğru tercihleri yaptığını, Claw A1M'nin el konsolu konusunda MSI için iyi bir başlangıç olduğunu söyleyebilirim. 65 wattlık şarj cihazı, konsolun yazılım arayüzü, donanım ergonomisi, portları, doku her şeyi çok başarılı. MSI'nin şu saatten sonra yapması gereken tek şey bence olan modelde her zaman rekabetçi fiyat uygulamak. Pazarda ellerinde güzel bir ürün var ve mühendislik açıdan iyi bir iş çıkartmışlar. Yeni işlemciler yeni panel tipleriyle de bunun upgrade yani yükseltme sürümlerini ya da yeni sürümlerini yapmaya devam etmeleri. Çünkü bu el konsolları arkadaşlar ayrı bir konsol yazılımı olmadan bize bilgisayar oyunlarını, kendi Steam kütüphanemizi zaten satın aldığımız sayısız oyunu her yerde oynama imkanı veriyor.
Doğrudan minik bir PC almış oluyoruz. Bu uyumluluk, bu ekosistemdeki rahatlık, gamepad'lerde yaptıkları güzel gelişmeler bence sonraki kuşaklara doğru her sene devam etmeli. Bu kalıcı bir pazar olarak zaten laptopta ve masa üstünde başarılı bir marka olan MSI'nin bence doğru yolda ilerlediğini gösteriyor. Bence MSI bu işe devam etmeli ve Claw A1M modelinden sonra yeni konsollar yapmaya devam etmeli. Burada da kampanyayla gayet rakipleriyle yarışabilir. Piyasada yerini sağlam bir şekilde tutabilir. Tabii ki rakipler çok güçlü. Özellikle ROG Ally ile karşılaştırdığımız zaman Ally'nin bir de X modeli geldi. Bu ROG Ally ile kapışıyor. Ama fiyat konusuna baktığımız zaman fiyat konusunda MSI'nin iyi kampanyalarıyla Claw da piyasada pençeleriyle, dişiyle, tırnağıyla savaşan güzel bir model. Siz ne düşünüyorsunuz? MSI'nin Claw'unda ergonomi, tasarım ve ağırlık sizin ilginizi çekti mi? Ve yazılım arayüzünde bizim beğendiğimiz özellikleri siz de beğendiniz mi? Fan ayarlarından sese kadar ben o kısmı çok beğendim. Yorumlarda lütfen paylaşın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.